Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, Büyükşen olayında Afganistan'da katil çıktı. Sonra katil o değildi diye serbest bırakıldı. Ve dosyayla ilgili hiç kimse tutuklanmazken serbest bırakılmıştı ve bugün son dakika haberiyle gelen bilgiler arasında arkadaşlar tekrardan Büyükşen davası açıldı. Dosyanın tekrardan incelendi ve tekrardan 7 kişinin tutuklandığı bilgisi geldi arkadaşlar. 7 kişi olayla ilgili tekrardan gözaltına aldı. Adliyede sorguları devam ediyor. Tekrardan size gelişmelerden anından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolara beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.